Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün North Pacific yağmurluğunu bakacağız. Kutu açılımı yapacağız yani. Açacağız nasılmış. Kendi boyutuma göre aldım ben. Görebilirsiniz böyle. Beyaz rengi. Sarı rengi de var böyle. Hadi bakalım. İnşallah olur. Bunu böyle burada şey zaten. Açalım buradan. Yani bunu mesela hava çok mu bulutlu? Kullanımız yağmurlu günlerde gezebilirsiniz. İşiniz mi var? Yani ne bileyim, fındık topluyorsunuz. Hava bulutlu, yağmur yağacağını düşünüyorsunuz. Bunu alıyorsunuz, bir sıkıntı yaşamazsınız. Şöyle bir düğmelerinden açarsak şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Ben bir deneyeyim bakayım. Bana biraz büyük geldi. Ama olsun. Büyük olması da iyidir. Şuradan böyle düğmelerini kapatarak arkadaşlar kullanabilirsiniz. Gayet su geçiriyor mu bilmiyorum ama yağmurluk olduğuna göre geçirmeyecek. Bayağı güzel. Bunlardan da sıkarsınız böyle. Neyse. Gayet böyle güzel göstereyim size. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.